Günaydın diyeceğim. Saat 2.30-3.
Ama yapacak bir şey yok. Bizim hayat birazcık yavaş mı oluyor? Yo, yavaş da değil ama hızlı da değil.
Biraz yavaş oluyor. Normal galiba.
Bilemedim.
Dora arabada uyudu şimdi. Kahvaltıya geldik ama.
Dora hep yolda bir yere giderken uyumasını istiyorum. Hep gittiğimiz yere 5-10 dakika kala uyuyor. Bir saatlik yol bile olsa, 2 saat bile olsa, değil mi?
Evet ya. Şimdi o yüzden birazcık birkaç dakika uyusun dedik ve arabada bekliyoruz. Güzel bir kahvaltı yapalım şöyle. Değil mi aşkım ya? Çok acıktım ben.
Çok acıktım ben.
Evet, şimdi bu arada arkadaşlar ben 3 gündür perişan bir hastalıktaydım. Bugün iyileştim. Dün özellikle çok kötüydüm değil mi aşkım sabah? Dün bütün gün yattım. Bavullarımızı unuttuk İstanbul'da. O yüzden gece bir de İstanbul'a gidip geldim. Ondan sonra işte şimdi artık rahatım. Burada keyif süreceğiz. Yeter. Stresim geçti şu an. Çünkü yeşillik görmek bana çok iyi geliyor. Bu yağmur da hızlanmaya başladı.
Yavaş yavaş.
Şimdi böyle kameranın ıslanmaması lazım.
Ama yağmurda
Değil mi?
biraz bekleyeceğim, oyalanacağım.
Şuranın güzelliğine bir bakar mısınız?
Ya.
Dur, heh.
Söyleyeceğim, burası kapalı olabilir mi?
İnşallah kapalı değildir.
Kimse yok ki.
Yapma.
İnanamıyorum.
Niye kapalı?
Akşama doğru gelirsek böyle olur.
Saat 3. Arayalım bir bakalım. Asena'nın üzgünlüğü. Ben de üzüldüm. Babam. Babam. Ne oldu babacığım? Geldik. Köye geldik. Bakın şimdi. <laughs> Ne oldu? Neresi burası? Ay. Mama yiyelim mi? Evet, park. Evet.
Gördün mü oraya?
<laughs> Evet.
Niye Oranın üstünü?
Ne? Arabadayken çıkarmış.
Ha, ben çıkıp getireyim. Tamam anneciğim, tamam.
Babam. Islak park ama. Evet. Babacığım. Dora. Oo.
<gasps> Islak mı onlar bakayım?
Hı hı.
Ay çok ıslak anne. Ay yavrum. Aşkım. Hayır orayı kayamayız.
Babacım ıslak orası.
Bak annem. Ay çok mutlu oldum.
Gel buraya gel.
Gel buraya gidelim gel.
Gel. Gel bakalım.
Gel bak burada neler var. <laughs>
<laughs> Gel gel.
Kustu çocuk.
<laughs>
Aa, buraya gel gel. Gel bak burada neler var. Ya kurban olurum sana anne.
Dora.
Güzel fotoğraf çekiyor Dora.
Dora bak.
Dora anne. Çok güzel değil mi?
O nasıl şirin ya. <laughs> Gel babam.
Gel aşkım. Appa, appa, appa. Bak burada baba var Dora, bak baba burada. Bak.
Babam.
Burada annem. Dad. Ama buraya oturabilirsin anneciğim.
Hayır hayır, ıslak burası babacığım, ıslak.
Bak, olmaz olmaz.
Islanırsın. <laughs> Mama yiyelim, gel içeri mama yiyelim.
Mama yiyeceğim ben.
Gel mama yiyelim, gel.
Ben mama yiyeceğim ben.
Gel hadi.
Koş kızım kucağıma gel.
Koş. Gel anneyle mama yiyelim.
Biz de mama yiyeceğiz.
Mama.
Ben de mama yiyeceğim.
Hayır, ben yiyeceğim mamalara.
Mama yiyeceğim.
Uy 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 uy, beli açıldı.
Mama yiyeceğiz. Koş kızım mama yiyelim bak.
Hayır, ben yiyeceğim mamayı.
Mama.
Hoş bulduk. Babile mama. Hadi gel mama yiyelim. Kahvaltımız güzel güzel yemeklerimiz. Hoppa, tamam tamam tamam.
Anne çıkamıyorum.
Yardım edeceğim ben. Babacım möler.
Hocam. Ay. Ah.
Dora gel. Gel gel. Kızım ben korkuyorum, o korkmuyor ya. Dora. Dora.
Baba gel.
Dora çok yaklaşmasın.
Gördün mü mö? Babacığım.
Mö'lerin arasındayız anneciğim. Kocaman değil mi? Kafası senin vücudun kadar. Evet.
Evet.
Gelecek bak.
Otları yiyor babacığım mı?
Aa, gidişe bak. Oha.
Mö, otları yiyor mu?
Baba.
Bye bye. <laughs> Diğerine bye bye diyor.
Babam gitti mi?
Gitti.
Evet. Sen de mi gidiyorsun? Dikkat et babam, çukur orası.
Aman. Aman. <laughs> Patır kütür gidiyor Ömer.
<laughs> Anneş çok sevdin değil mi burayı?
Anneciğim mi? Çok güzel. Çok beğendim. Ay Dora, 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 Dora.
Orası çamur orası babacığım.
Anne.
Asla.
Möler mamalarını yiyor.
Ay çok siyah.
Ne?
Mö.
Ne?
Ne oldu babacığım?
Yok yok, farkı değil. Hayır hayır düşme lütfen, kirlenme.
<laughs> Babacığım yağmur yağmış ama parka. <laughs>
Hevesini alsın da. Ama oradan kayacak. Pis ora, ıslak. Apa diyor. Anneciğim.
Apa.
Hoppa.
Ya ay.
Babacığım. Ya geleyim ama babam kaymak yok oradan. Islak.
Gel.
Geleyim. Babacığım çok ıslak, hayır. Çok ıslak, çok baksana. Sulu orası. Sulu babam.
Yapmışlardı.
Babam. Evet.
Parka aldık gelirken de.
Evet.
Nasıl istediğini yaptı.
Evet. Ama ıslanmış orası. Aferin baba.
Ay aferin benim kızıma. Anne.
Bak o da ıslak, orası da ıslak. Gördün mü? Bak. Oo, ıslanmış.
Çok kar
Evet. Bak bu da ıslak. Evet. Evet. <laughs>
Ne oldu anne? Pis olmuş, pis. Ay.
Evet babam pis.
O da mı?
Oo.
Oo, biz seni parka götüreceğiz, söz. Anne. Efendim annem.
Kapalı alan parkına götüreceğiz biz kızımızı.
Evet aşkım. Tut, tut annem.
İyi, parka götürelim o zaman yarın.
Evet.
AVM'nin içindeki parka.
Ya şu yapışına bayılıyorum Ömer. Hadi tamam, bu tarafa gidelim anneciğim. Tut elimi. Dora bak bak.
Bak baba.
Dora bak, arkana bak.
Bak baba babacım. Bak Dora.
Dora bak baba. Bak bak.
Gel. Dora bak, baba var burada.
Bak baba. Dora bak baba. Bak.
Bak bak. Oğlum. Şuna bak.
Çok güzel.
Ayak kadar. Gördün mü babacım? <laughs> O gelemez, sen gel.
Sen gel anneciğim.
Sen gel. Tut.
Bak baba.
Baba. Oğlum.
Ay anne.
Evet baba.
Baba. Gel gel gel. Gelsin mi annem baba?
Çağır baba.
Baba. Gel gel.
<laughs>
Ay. Ay anne.
Evet. <laughs>
Annem. Aa, aa, aa. Ay yavrum. Ay aman. <laughs>
Bağırdım diye korktum.
Korkma da aşkım, düştü ya. Sen de ne aba atıyorsun kafandan? Çocuk düştü.
Böyle yap babacığım. Koş.
Kaç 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 kaç. Baba. Cici yap anneciğim. Cici.
Cici baba.
Babam çok güzelsin. Del diyor ya.
Arkadaşlar şu an Asena'da tekrar hasta oluyor gibi. Ben o yüzden bir markete gidip zencefil varsa zencefil alacağım. Limon evde var. Zencefil, limon. Ondan bir güzel çay yapalım, içelim. Hem boğazımıza da iyi gelsin şöyle. 10 numara 5 yıldız. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi aldım ama neyse kamera inşallah şeydir. Şöyle bir çaydanlık, demlik falan şey lazım.
Bu demliğimizin içine bakıyoruz, tertemiz. Bunu koyuyoruz. 3 tane limon, bu kadar zencefil. Bu çok bile aslında. Yo, bol zencefil iyidir. Filede bunlar kalmış. Böyle zencefil mi olur kanka?
Bu nedir lan?
Şey yapmasın, koparıp koparıp bırakmışlar beğenmedikleri tarafı. Neyse, bunlar da işimize yarıyor ama. Önce bunları soyuyoruz arkadaşlar güzelce. Şöyle. Dışlarını sadece. Arkadaşlar bir de zencefili keserken şöyle bir boyuna kesebiliyorsunuz, bir de enine. Enine keserken böyle zor kesiliyor. Ve böyle hafif parçalanıyor. Kılcal tarafları şey oluyor, böyle iplik iplik oluyor. Ben genelde dik şekilde kesiyorum. Böyle rahat rahat ince ince kesebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Babacığım.
Dora biz geldik. Ayaklara bak.
Ayağını yiyeyim. Dora, oyun alanına gidelim mi?
Gidelim mi?
Hadi gidelim. Anniş de gidiyor. Anniş çok güzelsin ya. Rica ederim. Merhaba.
Merhaba. Sen bundan dolayı mı tanıyorsun?
<laughs> Babam, ablalar tanımış seni. Dora. Dora. <laughs> Uykusu var.
Evet, beni yatağa götürdü zaten.
Ya. Dora. Geldik.
Geldik.
Hoppa. Babam, oraya da mı binelim? Tamam o zaman. Tamam, biz öyle yapacağız bir dahaki. Aa bak, ablalar tanıdı seni. Bak. El salla ablalara Dora. El salla ablalara. Merhaba.
Ay, ya, teşekkür ederim.
Ne oldu babacığım? Tamam, birazdan bineceğiz. Ablalarım bitsin, biz bineceğiz. Hangisi babam? Hadi. Hadi bin. Bin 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 bin. Aa, çalışıyor. Anne. Anne, el salla anne. El salla babacığım.
Nan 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 nan. Aa, çarpıştık. Benim yetenekleri görüyor musun?
Geldim, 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 geldim. Kaç, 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 kaç. Biraz da bana verdi orayı ya.
Tamam, al orayı.
Gel, gel.
Babam. Aman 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 aman. Aman aman aman. Direksiyon düzelt. Dora merakla bekliyor. Babacım. Bekle ama bekle, ablalar abiler oynasın sonra biz oynayacağız. Buraya gel. Aha bak Dora, Ömer, Asena. Önce Dora. Bak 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 bak, gidelim. Gidelim. Hadi beraber. Hadi. Oley.
Ay aşkım.
Oley.
Sen at bir kere de baba. Bak babaya bak.
Atayım mı? Atıyorum, bekle. Hop. Hop. Ah be, vuramadım. Alkış.
Babasını yine de alkışlıyor.
Anne sen at. Ben sizi çekeyim.
Aman yamuk attı.
Harikaydın. <laughs>
10 numara 5 yıldız.
Gel kızım sen at. Tut anneciğim, gel böyle götür. Bir daha at anneciğim, bir daha.
Bir daha at babacığım. Oley.
Oo, Dora hepsini devirdi.
Ah be.
Alkış.
Değil mi?
Yuh, küçük alalım yine, dur. Gel, gel anneciğim, gel. Gel. Buraya gel, buraya. Buraya. Aşkım buraya gel.
Hemen yere oturuyor ya.
Ya evet.
Yer misin, ne yaparsın yani? Hayır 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 hayır.
Birazcık belim yamulmuş. Sakatım ben bu arada.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oo! İki top da orada kaldı. Nasıl olacak o iş? Helal. Hadi gidelim. Gel. Gel babile. Gel. Anneş iyi misin? Geçti mi?
Geçti gibi. Geçti gibi.
Çanağı kırıyordun az kalsın.
Belki de kırık.
O bir şey değil babacığım.
Aa bak burada ne var?
Bitti. Bitti. Artık eve doğru gidiş vakti geldi. Aldık, tamam. O ne kız? Dona inince bağırıyor mu?
Taşıyınca bağırıyor.
Tamam, beğendiği bu galiba.
Ay güzel var ona. Aa baksana.
Dora bak. Dora.
Dora bak Dora.
Koy yerine babacığım. Heh.
Aldın mı sen bunlardan?
Aldım aldım.
Uhu.
Döndür. Oley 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 babam. Orayı zor çıkarıyoruz şu an dışarı.
Evet, normalde dışarı fırlar her yerde.
Hadi koş. Bana bay bay yap.
Bye bye. Böyle yap. Bye bye.
Anneş kapanışı yap. Bugünkü ben de çok yoruldum.
Çok yoruldum.
O yüzden görünemiyorum bile.
Dağıldım.
Dora. Dora'nın enerjisi bitik olsa bile bitmiyor. Bana bak. Anneş bay bay yapıyoruz o zaman.
Gel buraya. Bizi hype'lamayı, abone olmayı ve bizi çok sevmeyi unutmayın.
<laughs> Teşekkürler.
Çok da sevecekler tabii.
Hype'lamayı unutmayın.
<laughs> Neyi?
Hype'lamayı.
Sen çok mu yoruldun?
Çok yorgunuz bir şey.
Çok güzel çıkıyorsunuz. Gel. Nasıl beni fırlattınız bowling topu? <laughs> Öpücük atın.
Öpücük at babam.
Doriko öpücük at.
Öpücük at. Bye.